Masmavi3 Mutfakta'ya hoş geldiniz. Bugün sizlere o çocukluğumuzun nostalji pastası çaylı kek tarifim var. Bakar mısınız sevgili arkadaşlarım, böyle bir kabarma olamaz diyorum. Hemen size bir gösterip tarifime başlıyorum. İyi seyirler dilerim. İlk olarak kullanacağımız kalıbımızı hiç boş yer kalmayacak şekilde güzelce yağlayalım. Bu yağlama işleminde tereyağı veya margarin kullanmanızı tavsiye ederim. Hatta margarinle daha iyi bir sonuç alabilirsiniz. En önemli ayrıntı her tarafını yağlayıp hemen buzdolabına alıyoruz. Buzdolabına almak da bir püf noktasıdır. 8 yıldır her zaman belirtiyorum, biliyorsunuz artık. Daha önce demleyip hazırlamış olduğum çayımız var. Artan çayınızı kullanabilirsiniz. Ben tarif için özel demlemiştim. Bir su bardağı kadar çayımızı şöyle bir süzelim, hazırlayalım ve kenara alalım. Bunu kekimizde kullanacağız. Çayınızın demli olmasını, yani iyice demli olmasını tavsiye ederim. Kekimiz için gerekli malzemeler: 4 tane yumurta, 1,5 su bardağı şeker, 1 paket vanilya şekeri ve şekerin çok çabuk kolaylıkla eriyebilmesi için az önce ayırmış olduğumuz çayımızdan da birazcık içine dökelim. Çok az bir miktar görüyorsunuz. Ne kadar desem 1 santim kadarını diyebilirim. Şimdi tüm karışımımızı mikserimizin yüksek devrinde hafif köpük kıvamını alıncaya dek karıştırıyoruz. Çayı eklememdeki sebep de şekerin kolay erimesi için sevgili arkadaşlarım, belirtiyorum hemen ki aklınızda soru işareti kalmasın. Bu şekle, bu kıvama getirmişseniz tamamdır. Şöyle hafif köpürttük. Bu aşamada kalan çayımızı dökelim. Yani bir kısmını kullanmıştık. Toplamda 1 su bardağı çay, 1 su bardağı süt, 1 su bardağı sıvı yağımızı da ekleyip mikserimizi hiç çalıştırmadan şöyle kısa bir süre karıştıralım. Çünkü köpüğünün sönmesini istemiyoruz. Dolayısıyla hiç çalıştırmayalım. Toplam un miktarımız 4 su bardağı un, 1 pakette kabartma tozumuz var. İkisini aynı anda eleğin içerisine alalım. Karıştırarak, yani eleyerek harcımızı ekleyelim. Bu çok önemli bir aşamadır. Çünkü hem unumuzu havalandırmış oluyoruz hem de kabartma tozunu eşit oranda her tarafa yaymış oluyoruz. Kekimizin de çok güzel kabarması için. Unumuzu eledik. Mikseri çalıştırmıyoruz biliyorsunuz artık. Çünkü bu aşamada çalıştırırsak saç, göz, kiprik hepsi un olur. Çalıştırmadan şöyle bir karıştıralım. Hafif un ve sıvı kendini birleştikten sonra da seri bir şekilde 1,5-1 dakika kadar çalıştırıp kek harcımızı bitirelim. Bu arada ben ayrıntıları anlatayım derken video ve düşüncelerim, konuşmalarım birbirine karışıyor bazen. Şu anda kek harcımızı bitirdik.
Şöyle bir kıyısını köşesini güzelce bir toparlayalım. Çünkü sağına soluna kabartma tozu yapışmış olabilir, un kalmış olabilir. Tekrar iyice bir harmanlayalım. Çok akışkan, gayet de güzel bir harcımız var. Bakın. Harcımızı hazırladık. Daha önce yağlayıp buzdolabına almış olduğumuz kalıbımızı çıkarıp içerisine dökelim. Buzdolabına kalıbınızı bütün keklerde almanızı tavsiye ediyorum. Ters çevirdiğinizde böyle pat diye düşmesi için. Bu ayrıntıyı da biliyorsunuz, her zaman hatırlatıyorum sizlere. Harcımızı döktük. Kekimiz fırına gitmek için hazır. Önceden ısınmış alt üst ayar 180 derece fırında yaklaşık 60-70 dakika pişmeye gönderdik. En sevdiğimiz bölüm, ben fırın çekimi yaptım. Bayılıyorum bu fırın çekimlerini izlemeye. Böyle bilmiyorum, bana çok büyük bir zevk veriyor. İnşallah sizler de memnun kalıyorsunuzdur. Tam 70 dakikalık, 65 dakikalık bir çekim izliyorsunuz. Sevgili arkadaşlarım, böyle bir kabarma olamaz diyorum. Beni bile hayran bıraktı kendisine. Tam 65 dakika pişirdim ben, 70 dakikaya yakın. Her fırın farklıdır ama minimum, bu keki minimum 55 dakika pişirmeniz gerekiyor. Fırından çıkardım. Şöyle bir ilk sıcağının gitmesini bekledim. 3-4 dakika kadar. Ve daha sonra çok dikkatli bir şekilde ters çevirerek çıkaralım. Bu arada döküm bir kek kalıbı kullandığım için döküm kalıplar kolay kolay soğumuyor. Çok sıcaktı, kaynardı hala. Hatta kaldırırken çok hızlı kaldırdım çünkü biraz elim yandı diyebilirim. Ama en heyecanlı yerde her zaman bu kalıbı çıkarmaktır. İnsan yine de korkuyor. Allah muhafaza diyorsun, bir yapışsa bütün çekimler boşa gidecek. Çaylı kekimiz bitti, süslendi ve sunum için hazırlandı. Size şöyle bir gösterip hemen dilimleyerek servis ediyorum. Çocukluğumuzda bilirsiniz annelerimizin günlerinin vazgeçilmez kekiydi. Ben eski tariflerimizi hep aktüelize ederek hatırlatmayı çok seviyorum. Çaylı kek de onlardan bir tanesi. Kendine has bir dokusu vardır. Hafif nemlidir. Çay olduğu için, çayda bir sıvı olduğu için öyle kuru bir kek olmaz. Çok nefis bir de kendine has bir lezzeti var. Şöyle bir dilim çıkartıp hemen bir deneyelim. Hem rengi, hem dokusu ve hem kokusuyla çok güzel bir kek oldu. Ben kalıpta pişirdim. İsterseniz bunu büyükçe bir borcama veya bir fırın tepsisine de dökebilirsiniz. Hiç fark etmez. Aynı tarifi istediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Bakın sevgili arkadaşlarım iç dokusuna.
Son derece nemli bir kek, şahane bir lezzet diyebilirim. Ben böyle bir gösterdim size. Şöyle yakın yakın tekrar gösteriyorum. Sadece birkaç püf noktası vermek isterim. Çaylı kekin içerisine arzu ederseniz tarçın ekleyebilirsiniz veya ceviz ekleyebilirsiniz. Her ikisi de çok yakışıyor ama ben bugün tam orijinal tarife sadık kalarak yaptım. Tabii bir de şöyle elimle göstermeden içim rahat etmiyor size. Bilmiyorum kamerada her ne kadar gösterebiliyorum. Nemini, dokusunu, iç dokusunu. Şahane kabaran bir kektir. Bir tane kabartma tozu kullandık. Ona rağmen gördünüz anormal bir kabarma oldu. Çok nemli, çok güzel bir kek. İnşallah yaptığınızda sizler de memnun kalırsınız. İster cevizli, ister içerisine tarçınlı veya üzümlü de yapabilirsiniz. Hiç fark etmez. Hepsi güzel olur. Şimdiden yapacak tüm arkadaşlarıma afiyet, bal, şifa olsun diyorum. Yeni tariflerimde görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın.